Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu pastel gül tonunda rengindeki yazmam üzerine iki renkli güzel bir model işleyeceğim arkadaşlar. Çiçekli değil modelimiz, desenli, motifli güzel bir model. Bugün zemin rengi olarak gül kurusu rengini tercih ettim. Ben size numaralarını da vereceğim. Öncelikle yazmam Cenk marka pastel gül tonunda arkadaşlar. Belki almak, kullanmak isteyen olur. Renklerim ise şöyle hemen göstereyim. Gül kurusu tonundaki rengim Kaplan marka 906 numara. Zeminini bununla işledim. Tığ battısını bununla yaptım arkadaşlar. Çimenini de bu renkle işledim. Birazdan göreceksiniz. Vizon rengim Kaplan marka 1009 numara. Mor rengim ise yine Kaplan marka, şöyle açalım, 915 numara. Bu iki renkle motiflerini, desenini işledim. Aslında krem de koymayı düşünmüştüm 3 renkli olması için. Daha sonra vazgeçtim. Artık siz nasıl uygun görürseniz, ne renklerde yapmak isterseniz. Zemin rengimi de böyle kenara alıyorum. Tığlamamı göstereyim. Şöyle yazmamın tığlanışını. İki zincirle tığladım yazmamı. Bu şekilde. Modelim ise bu arkadaşlar. Gül kurusu renk ile çimenini yeşiline işledim. Üzerine mor ve vizon rengi koydum. Dediğim gibi aslında krem koymayı da düşünmüştüm ama vizonun yanına kremin çok yakışmayacağını düşündüğüm için vazgeçtim. Şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar. Tığımı alıyorum. Burada ilmeğim kaçmış. Ben hemen onu bir düzelteyim. Kapattım. Yeni başlayan arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi herhangi bir tığ battıya girsinler. Burada 4 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ben hemen şurada size göstereceğim şimdi. Herhangi bir tığ battıya girdiğimi düşünün. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 adet zincirimi çektim. Tığımı 3 kere doladım. 1, 2 adet tığ battı atlayıp 3.'ye giriyorum. İlmeklerimi 2, 2, 2, 2 şeklinde kapatıyorum. Böyle bir üçgen elde ettik. Tepeye 2 zincir çektim. Tığımı bir kere doladım. İlmeğimi alttan aldım. 2, 2 de kapattım. Çekmiş olduğumuz zincirle birlikte 2 adet trabzan elde ettik. Tığımı doluyorum, alttan alıyorum. 2, 2 de kapattım. 3. Tığımı doladım, alttan aldım. 4.
İlmeklerimi 2 2 kapatıyorum arkadaşlar. 5 çok uzun olmaması için. 6 tığımı doladım. Alttan giriyorum. 2 2 de kapattım. 7 tığımı doladım. Alttan girdim. 8 tığımı doluyorum. Alttan girdim. 9 adet trabzanı buraya doldurdum. Bir ileri tığ battıya bu şekilde yaprağımı sabitledim. Çimenimi sabitledim. Aramızı böyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane daha yapmak istiyorum. 1 2 başa aldım. 1 2 3 4 adet zincirimi çektim. Tığımı 3 kere doladım. 2 adet tığ battı atlayıp 3'e girdim. İlmeklerimi 2 2 2 2 şeklinde kapattım. Tepeye 2 zincirimi çektim. Tığımı bir kere doladım. Alt kısımdan girdim. İlmeğimi 2 2 şeklinde kapattım. 2 adet trabzanım oldu. Bununla 3. Tığımı doluyorum. Alttan girdim, kapattım 4. Tığımı doladım. İlmeğimi 2 2 kapattım 5 6 7 8 9, ay pardon 9 da evet 10.ya gidiyor elim. 9 adet trabzanımı doldurdum. Bir ileri tığ battıya kapattım. Burada bir adet de zincirimi çekiyorum. Alt kısmımız, çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Tek düze aynı şekilde ilerliyor. Arkadaşlar dolgu olması gözünüzü korkutmasın. Çok çabuk ilerleyen bir model. Üst kısmı da zaten yaparken göreceksiniz. Şipşak bitirebileceğiniz bir model diyebilirim. Ben renk sıralamasına göre buraya mor ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şuradaki ilk trabzanımın şu ara kısmını görüyorsunuz. Bu ara kısımdan girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincirimi çektim. Bir ileri yaprak kısmının tepesine şu ara kısımdan girdim. İpimi sabitledim. 10 zincir ile bir diğerine atladım. Bir zincir çektim. Yazmamın tersini çevirdim.
Arkadaşlar burada tığımızı bir kere doluyoruz. Alt kısımdan girdim. İlmeklerimi bir kere de kapattım. Tığımı bir kere doladım. Alt kısımdan girdim. İlmeğimi bir kere de kapattım. Tığımı bir kere doladım. Alt kısımdan girdim. Bir kere de kapattım. Aslında düz sık iğne de yapabilirdik ama ben bir kere tığımızı dolayarak daha dolgun bir görüntü olsun istedim. Gördüğünüz gibi sık iğneye göre daha yüksek ve daha dolgun görünüyor zaten. 3 adet buraya yine sık iğnemi doldurdum. Tığımı bir kere doluyorum. Alttan girdim. 4. Tığımı doladım. Alttan girdim. Kapattım. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 adet sık iğnemi bu şekilde doldurmuş oldum. Az önce bahsettiğim gibi sık iğneden daha dolgun ve daha yüksek oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 adet zincirimi çektim. Oyamın düzünü çevirdim. İpimi de çevirdim arkadaşlar. İlk baştaki tepeye, şu ara kısma girdim. 3 zincirimi buraya sabitledim. Bununla bir adet pıtırcık elde etmiş olduk. Bütün tepeleri bu şekilde dolduracağız. Hemen yandaki tepeye girdim. 2, 1, 2, 3 zincir. Yandaki tepeye girdim. 3, 1, 2, 3 zincir. Yandaki tepeye girdim. 4, 1, 2, 3 zincir. Yandaki tepeye girdim. 5, 1, 2, 3 zincir. Yandaki tepeye giriyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Son tepeye de giriyorum. Bu şekilde ilmeğimi kapattım. 15 adet pıtırcığımı da doldurdum. Böyle küçük bir tepecik oluşturduk arkadaşlar. Oyamız bu şekilde ilerliyor. Biz sıralı bir oya aslında. İstediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir örneğimi.
Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Kanal aboneliği de ücretsizdir. Sağ alt köşedeki abone ol kısmını tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bildirimleri açarak zil işaretini aktifleştirerek de yeni paylaşacağım videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer modellerime de bakmanızı tavsiye ederim. Modellerin, videolarını çektiğim modellerin resimlerini Instagram sayfamda paylaşıyorum. Reels videoları da mevcuttur. Sizi Instagram sayfama da davet ediyorum. Buyurun gelin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.